Herkese merhabalar. Kışlık sos hazırlıklarına devam ediyorum ben. Bugün de kahvaltılık sos yapacağım. Şöyle burada iki kilo kadar kapya biberim var. Şöyle etli. Burada tatlı ve acı kıl biberim var. Burada iki baş sarımsak ve beş kilo domatesim var. Bu şekilde kışlık hazırlıklarıma devam ediyorum. Burada dünden sizle birlikte göstermiştim, toplamıştım. Bunlar yemek için ama şunları reçel yapacağız. Bakalım vakit bulursam bunları inşallah erimeden reçelini yapacağım. Yine sizleri çekerim. İşte bu şekilde bakalım. Yapılışını da gösteririm ara ara. Burada kapya biberleri var. Közledim. Onlar fırından çıktılar. Hemen şöyle hiç hava almasın. Kabukları daha rahat soyulabilmesi için bu şekilde yapıyorum. Bilmeyenler için de fikir olsun. Fırından çıkar çıkmaz üzerine streç ya da bir poşete ya da bir saklama kabının içerisine koyarsanız kapya biberleriniz çok pratik bir şekilde kabukları soyuluyor. Şöyle sosumu hazırladım. Öncesinde domatesleri bir, e, bir saat boyunca, yaklaşık bir saat pişirdim. Gördüğünüz gibi domatesler e, buraya kadardı. üç kata indi. Daha sonra içerisine şöyle közlemiş olduğum kapya biberlerini doğradım. Şurada yeşil biberim var. Onları rondodan geçirdim. Şöyle iki baş sarımsak var. Aynı şekilde onları da rondodan geçirdim.
Mutlaka kaya tuzu eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu tarz soslarda ve turşularda mutlaka kaya tuzu kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde erimeler ve bozulmalar meydana gelebilir. Böyle bakalım. Kışlık hazırlığım son gaz devam ediyor. Artık çok fazla bir şeyim de kalmadı. Birkaç reçel yapacağım. Böyle bakalım. Ben de durumlar sizlere tekrar şöyle bir son aşamasını göstereyim istedim. Bu şekilde arkadaşlar, son görüntüsünü de göstereceğim. Enfes bir sos tarifi. Diğer kanalımda yayında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle sizlere tekrar yapım aşamalarını göstereyim. Burada da kapaklarımı kaynatıyorum. Bu şekilde rondodan geçireceğim. Rengin güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Benim her kış yaptığım, her sene yaptığım kahvaltılık sos tarifimdir. Mutlaka ve mutlaka yapın, deneyin. Çok beğeneceksiniz. Kapya biberini közlediğimiz için ayrıca bir lezzet katıyor. Yani ben öyle beş dakikada karıştırıp e, sosu yapanlara gerçekten hayret ediyorum. Şu an iki iki buçuk saattir ben uğraşıyorum. Çünkü e, aşamalarını sizler de gördünüz. Önce domatesi e, pişirdim bir miktar. Daha sonra kapya biberini ekledim, pişirdim sarımsakla birlikte. E, yeşil biberle birlikte yarım saat o şekilde pişti. Daha sonra e, maydanoz ilave ediyorum. Şimdi bu yaptığım şekilde maydanozu ekledim. Rondodan geçireceğim. Tekrar bir yarım saat daha pişireceğim. Yani hemen şipşak sos yapıyorlar. Ben çok hayretime gidiyor. Böyle lezzetli bir sos yemek istiyorsanız şöyle sos tarifimi mutlaka deneyin. Filizin Mutfağı YouTube kanalımda e, detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Oradan, oradan da bakabilirsiniz. Bir gün beklettim. Şöyle soslarımı. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Bütün kapakları da tutmuş bu, bu arada. Yani hepsi de güzel vakumlanmış. Şöyle de yakından göstereyim. Şöyle renginin güzelliğine bakar mısınız?
Gerçekten rengi, kıvamı, dokusu, her şey çok güzel oldu. Şöyle de ekmeği sürdüm. Oh, mis gerçekten. Denemenizi tavsiye ettiğim sos tariflerimden bir tanesidir. Şimdi şöyle ben e, bu ayırdığımı kahvaltıda şu an yiyeceğiz. Böyle bakalım. Devamı gelecek inşallah. Bu kadar tabii ki bana yetmez. iki, dört, altı, sekiz, dokuz şişe oldu. dokuz şişe oldu. Kavanoz oldu. Ama yetmez, dediğim gibi yetmez. E, melemenlik soslar da yaptım ayrıca daha öncesinde. Hepsini çekmem mümkün olmuyor. Maalesef hızlı hızlı yapıyoruz. Diğer kanala video çekerken e, hızlı bir şekilde olmam için e, maalesef arada e, bazılarını sizlere gösteremiyorum. Ama fırsat buldukça da sizlere göstermeye çalışıyorum. Evet, soslarımı hazırladım ve şöyle incir reçeline geçiyorum. Bu şekilde incir kullandım. Şöyle o gün köyden, yayladan toplamıştık. Bunlar benim topladıklarım. Maalesef ki eşim, şöyle göstereyim. Bu şekilde saplarını koparmamış ama sorun değil. Bu şekilde şuraya da şerbetini ekledim. dört su bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı suyla öncesinde şerbetimi kaynatıyorum. Şöyle on beş dakika kadar şerbetini kaynatıyorum. Daha sonra da incirlerimi koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi güzel toplamış. Çok yumuşak değiller ama sapını maalesef düzgün toplayamamış. Ben de fark etmedim. Ee, çok yapıyorum ben. Her sene yapıyorum. Her sene böyle iki üç kilodan yapıyorum. Burada toplamda bir buçuk kilo kadar incirim var. bir buçuk kilo kadar incir var. Dediğim gibi şerbetinde de kullandığım bardak ölçüsünü söyledim. Böyle bakalım. Çocuklar da bir kursa gitti şimdi. Ecrin de e, odasında bir göz gezdiriyor derslerine. Artık okullar açılıyor. Bizim koşturmamız daha da çoğalıyor arkadaşlar. Okul olunca gerçekten hem çocuğu okula hazırla, hem geldiğinde onunla ilgilen, derslerinden derslerine ilgilen. E, tabii ki de evde çalışan bir bayanım. Sürekli içerik üretiyorum. E, Yani bilgisayarla çalışıyorum. Yani çok işimiz, benim işim. Her annenin öyledir ama benim iki katı zor. Yapacak bir şey yok. Rabbim zihin açıklığı versin. Başka da bir şey istemiyoruz. Yıkadım ben bunları. E, kürdanla da şöyle delikler açtım. Çok değil. Bir iki tane. Çok fazla da açmadım. İçini e, şerbet içine iyice çekmesi için. Böyle bakalım. Tekrar ben size yapım aşamasında göstereyim. Siz de deneyin. Çünkü incirlerin tam zamanı henüz daha bitmiş değil. Eylül sonuna kadar kışlık hazırlıklarınızı devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere reçelimin son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kavanozladım. Şöyle üç kavanozum çıktı. Şöyle birer yiyimlik açtığımızda hemen bitsin. Birer yiyimde bitmez gerçi, yine iki kere yenilir. Şöyle sizlere şöyle de göstereyim. Size şöyle çatalla göstereyim arkadaşlar. İçi sulu sulu, şerbetli, ballı, o kadar güzel oldu ki anlatamam. Yani bir tarafı, bazılarının bir tarafı sapsız kesildiği halde, yani toplandığı halde eşim sapsız toplamış. Onlar bile dağılmadı, düşünebiliyor musunuz? Yani çok güzel oldu. Şöyle bakın, dolgulu dolgulu, hiçbir puruşma, hiçbir şey yok. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler de yapın, deneyin. Ben şimdi bunu Yiyeceğim hemen yemeğin arkasından. Şöyle kendimize birer tane koydum. Yemeğin arkasından yiyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Akşama yemek olarak şöyle köfte ayarladım. Köfte, patates, patlıcan ve biber kızartması yapacağım. E, canları köfte istemiş. Çocukların zaten e, biliyorsunuz ki patates köfteyi bayılıyorlar. Bunları şekil vereceğim şimdi. Şöyle yoğurdum. Biraz beklettim, dinlendirdim. Patlıcanlar oluncaya kadar ben de köftelerimi şekil vereceğim. Şükür soslarımı ve e, incir reçelimi <laughs> hallettim, bitirdim arkadaşlar. Ben e, ocak üzerinde başka bir tencere bulundurmuyorum eğer yemek yaparken. Çünkü e, çiplememesi için. Mercimek çorbası yaptım. Ayrıca e, mercimek çorbamı hazırladım. Köfte, patates dediğim gibi karışık kızartacağım. Çocukların sevdiği olsun. Böyle bakalım, ben devam ediyorum tabii ki. E, bu arada e, biraz önce de bahsettiğim gibi e, reçellerimi yaparken de bir taraftan çamaşırlarımı yıkadım. üç makine çamaşır attım. Nevresimleri çıkarttım. E, nevresimler yıkandı tertemiz. Belki temiz temiz yaparım. Şöyle patlıcanlar tazeyken de bol bol yemek istiyorum. Tam zamanıyken. Ben patlıcan hastası bir insanım. Her türlü tarifini, her türlüsünü yiyorum. Her türlüsünü de yapıyorum. Şöyle. Ya zaten de patates gibi çok amaçlı bir sebze patlıcan. İnanın, e, tabii ki bilmeyenleriniz yoktur. Çok amaçlı. Her türlü kızartmasını yap, musakkasını yap, karnıyarığını yap. E, közle, o kadar e, çeşit var ki.
Aynen aynen.
Oğlum da oradan aynen aynen diyor. Tabii ki. Öğleyin bir makarna haşladım onlara. Şöyle salçalı bir makarna yaptım. Yanına bir salata, o şekilde yediler. Şimdi de patateslerimi, patlıcanlarımı kızartacağım. Şöyle patlıcanları kızarttım. Köftenin yarısını aldım şöyle. Ocak boş kalmasın tencere. Ben patlıcanı e, kızartarak seviyorum arkadaşlar. Kızartma olunca patlıcanı kızartacaksınız. Ben öyle lezzetini buluyorum. Airfryer'da e, patates kızartmasını çok sevdim. Köfteyi çok sevdim. Ama e, tencereye, ama tavayı aldıyken de şöyle tavada yapmak istedim köfteyi de. Bu şekilde.
Şöyle patateslerimi airfryer'de yapacağım. Şöyle.
Ben kapatacağım anne.
Hadi kapat bakalım. Aferin.
Nasıl çalışıyor buradan mı?
Tamam, ben açayım. Şöyle karışık kızarttım. Yanına sosla birlikte servis edeceğim. Bize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.